Ağlayacak, ağlayacak.
Güzel bir Amerika.
Geldi. Şişt. Ne o? Bize hediye mi getirdin?
Koray, o ne oğlum? Bugün kutuna mı gideceksin? Ne yapacaksın?
Koray büyük mü hissediyorsun, küçük mü abi? Söyle.
Ya da en iyisi istiyorsan Hamdi Bey'i arayayım ben senin için. Bak benim aram bayağı iyi, güzellik yaptırırım sana.
Oğlum belki Amerika'ya gidecek diye eşyalarını falan toplamıştır.
Birazdan içinden dansöz çıkacak bence.
Millet, beni dinleyin.
Ya oğlum, Koray bırak sen şu kutuyu, geç otur yerine. Bak Hayat Hoca gelecek şimdi, kızar vallahi, ben sana söyleyeyim.
Hayat Hoca'dan önce benim size vermem gereken bir ders var. Size söylemiştim. Ben gidersem sessiz sedasız gitmem. Fırtınayı kopartıp öyle giderim.
Ya oğlum senin kopartacağın fırtınadan ne olur ya? Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın ya. Geç yerine otur hadi.
Birazdan burada kıyamet kopacak. İddiaya giren var mı benimle? Ne dersin Aragaz?
Yalnız aslan parçası. Ben kazanacağım garanti olan iddialara girmiyorum. Çünkü biliyorsun abi çok sıkıcı oluyor.
<laughs> Haklısın kardeşim, haklısın.
İşte sizi bu kendinize aşırı güvenmeleriniz yaktı. Halbuki yerinizi bilseydiniz hiçbirinize dokunmadan giderdim buralardan. Ama siz kaşındınız. Bana da kaşımak düştü tabii ki.
Ya sen mi bizi kaşıyacaksın Koray?
Kes tatavayı ya. Yani misafirsin, yolcusun diye bir şey demiyoruz ama sen de çok sıkıcısın be abi. <laughs> Net.
Çok sıkıcıyım öyle mi? Birazdan çok eğleneceğiz ama. 10B hayatında görmediği eğlenceye tanık olacak birazdan arkadaşlar.
Koray, hayatımda gördüğüm en sıkıcı adamsın. Bak bak ne oldu bana bak.
Güzel. Mükemmel sanıyorsunuz değil mi kendinizi? Ha? Zengin değilsiniz belki. Ama gönlünüz zengin. Hep öyle dersiniz ya. Asla ulaşamayacağınız hayatları eleştirirsiniz. Zenginler sizin için kötüdür. Ama siz iyisinizdir. Onlar yalancı, bencil, namussuz, kötü kalpli insanlardır. Ama siz her zaman dürüstsünüzdür. İyi kalpli, açık yürekli ve iyi niyetlisinizdir. İşte ben bugün bunun bu şekilde olmadığını göstereceğim size. Hepinizin sırlarını tek tek dökeceğim ortaya. Ha bu arada sizinle ilgili sırları sadece bir günde öğrendim. Yani biraz daha zamanım olsaydı kim bilir neler bulurdum. Evet. Abidin, seninle başlayalım.
Annen evleri temizliğe gidiyormuş. Aynı zamanda plazalarda tuvaletleri temizliyormuş. Yani başkasının pisliğini temizleyerek geçiminizi sağlıyorsunuz, öyle mi? Neden bunu arkadaşlarından sakladın Abidin?
Ben bunu arkadaşlarımdan saklamadım ki. Annem temizlikçi, evet. Evlerde temizlik yapıyor. İş yerlerinde tuvalet temizliyor. Hatta ben burslu okuyorum. Durup dururken kürsüye çıkıp annem temizlikçi diye bağırsa mıydım yani? Bundan gocunmuyorum ki. Hem ne olursa olsun çalışmak erdemdir. Bence bunu bir ara sen de dene Koray.
Helal olsun Abidin.
Eyvallah. Sen Loçko? Baban iş yerindeki bütün parayı zimmetine geçirmiş. O yüzden de işten kovulmuş. E söyleseydin de üç beş para toparlardık işsiz baban için.
Söylemediğimi nereden biliyorsun? Bu sınıfta senin dışındaki herkes bunu bilir zaten Koray. Evet, benim babam işten kovuldu. Ama senin dediğin gibi zimmetine para geçirdiği için değil. Zimmetine para geçirenleri ihbar ettiği için kovuldu. Delikanlı bir adam olduğu için kovuldu. Ve ben babamla gurur duyuyorum sonuna kadar. Sen bundan anlamazsın Koray.
Vay be. Peki, öyle olsun. O zaman hiç kimsenin bilmediğine emin olduğum sırdan bahsedeyim size arkadaşlar. Ama bunun için biraz hazırlık yaptım. Bir saniye.
Ne oldu Koray? Gelin oldun gidiyor musun?
Yalnız sana çok yakışır o ha.
Vallahi beyaz açar seni.
Heh. Hayat Hoca da geldi, kadro tamamlandı.
Ne oluyor?
Hocam, 10B'nin kirli çamaşırlarını döküyoruz ortaya. Siz de tam yerinde geldiniz. Hatta en eğlenceli sahnesinde geldiniz. Bu elimde görmüş olduğunuz gelinlik yakın zamanda bu sınıftan bir kız arkadaşımızın üzerinde olacak. Aslına bakarsanız bu kız arkadaşımızla hiçbir sorunum yoktu benim. Ama bana pis bir iftira atınca dikkatimi çekti doğrusu. Hiç anlamadım. Ama biraz araştırınca gelinliğin sahibinin sırrının ne kadar büyük olduğunu görmüş oldum.
Zeynep, arkadaşlarınla paylaşmayacak mısın bu sırrı? Evet arkadaşlar. Zeynep arkadaşımız yakında evleniyor. Onur. Bu arada Zeynep'in düğününde mutlaka çalmalısın. Hatta ikiniz düet yapın. Çok güzel olur bak. Benden bu kadar. Amerika yolcusu kalmasın. Bay bay. Alo. Murat Besim Cerrahgil ile ilgili bir ihbarda bulunacaktım.